Ses dönüyor mu? Ne yapıyor? Çekil la.
Hı?
Adamlar var ya.
Hı, cenaze var.
Burada yol varmış ya.
Hı?
Alıp yiyebiliyorsun, içebiliyor musun? Abraham. Ölmüş lan bu.
Yok yok ölmemiş. Hastanede çalışıyor bu.
Bu.
Bruder, Bruder bu.
Ha. Cem, Cem Ozan'a benzettim la.
Hı?
Cem Ozan'a benziyor. İyi bak hele. Cem Ozan'a benziyor.
Hı. Sağlıkçı bu. Oo, demek bu kaç yaşında?
elli diyor Abraham.
elli diyor da şey bu sağlıkçı. Hasta bakıcı mı ne işte neyse.
Hadi gidelim gel kardeş gidelim.
Ne güzel çiçekler var ha.
Hı.
Şu kekik ha.
He, şey kekik değil.
Kekik kekik.
Bu şey ne diyorlar ona?
Dereotu. Yok kekik la.
Yok, yok kekik değil.
Bu.
Ee, biberiye bu.
Kekik abim. Bak bu mu?
Biberiye. Evet. Bu biberiye.
Bir dal alsak bari la. Vermezler mi acaba?
Ya ne öyle?
Kekik değil mi bu?
Hı, biberiye.
Baharat olmuyor mu bu?
Baharat he.
Adama bir sorsak.
Ya gel boş ver, ne soracağım?
Bir tane dalından ne bahçeye dikerim saksıya.
<laughs> Bu olur mu şimdi?
Olur olur kökünün.
Kuru bayağı. Gel gel hadi gel.
Şu ne, elma mı?
<clears throat> Yok.
Senin
Normal bir ağaç. Yaprakları renkli.
güzel kokuyor lan.
Güzel kokar biberiye.
Sen yokken ben bir gün gelir isterim ondan.
Şeye, saç dökülmesine karşı çok iyi bir de.
Biberiye yemeklere atılmıyor mu?
Ya yemeklere de kullanılıyor. Çayı da içilir.
Allah Allah, ben onu kekik zannettim.
Yok bu biberiye.
Çünkü arkadaşın
Kekiğin yaprakları daha ince olur. Var bende kekik var.
ağacı var mı, kekik ağacı?
He, şey kök var, kök yerde.
Saksıda. Kökten varsa bir dal getir de yeşilden dikeyim ben de saksı. Arkadaş da dikmiş.
He.
Saksı böyle güzel olmuş ya. Bana yetiyor diyor.
Hı hı.
Kapının önünde var diyor.
Ya ektin mi zaten yürüyor o baya. Ben de zamanında Nurten ablagilden aldım. Getirdi bir kök işte. Hem e, ne derler, arka bahçeye ektim hem ön bahçeye. Ön bahçede aldı yürüdü. Giden gelen istiyor, veriyorum.
Yani.
Ekiyorlar. Ablam istedi. Bir arkadaş vardı, o istedi. Köküyle kopardım verdim.
E kökünden e, dal olsa yetiyor.
Hı hı.
Kökünde biraz topraklı.
Ben şu biberiyeden bak ablamın yanında var. Kaç kez, iki, iki kez oldu alırım. Ekerim tutmuyor.
Alo.
Hello. İki kez inan oldu.
Vallahi
Alır ekerim. Kocaman dal verdi yani. Ektim ama tutmadı.
o dalı kes, iki parça yap, üç parça yap.
Yaptım olmuyor işte, tutmuyor.
Olur.
Zamanı değildi demek ki. Şimdi belki olur.
Çünkü uyanıyor ya.
Hı hı. O zaman işte o da öyle dal olarak almış ekmiş işte. Bahçesinde olmuş. Kocaman böyle ağaç gibi olmuş.
Yani işte bilmiyorum. Ben onu kekik diye niyetlendim.
Yok.
Arkadaş yapmış işte öyle.
Bu biberiye.
Saksısında.
Hı hı.
Oradan da yemek ne yaparken de alıyorum iki dal diyor. Elimle koparıp hemen direkt kullanıyorum diyor.
Evet, evet. Ya ya. Olur. Kekik ben salataya koyuyorum, güzel oluyor.
Çorbalara güzel oluyor.
Hı hı. Bizim misal Adana'da çö çökeleğe koyarlar.
Bugün konuşalım. <clears throat> Bugün konuşalım.
Bir şey ne derler? <laughs> Bitkilerden sonra.
Bugün sokak gezintisi.
Aynen.
Kekik, nane, mane ne bulursak ondan konuşuyor yol üstünde. Vallahi bilmiyorum.
Ki çökelek de güzel.
Ha leylek yuva yapmış buraya.
<laughs> Milo, Milo, Milo doğmuş.
Milo, Mimo, Milo.
Milo. Şunun rengine bak. Güzel mor.
Aha. Kardeşimin ölen kedisi.
Hmm. Benzin deposu var.
Benzin deposu değil la, varili. Deposu değil, bidon he.
Bidon.
Rahmetli babam onlardan getirdi. İçine torsil koymuş.
Ne? Tursil mi?
Torsil Almanya'dan getirmişti.
E.
Dört tane mi, dört tane falan vardı.
E. Allah.
Adam gidip geldiğinde boş gelmemiş lan rahmetli.
Hı.
Onu da suyumuz da olmadığından pınarda kesilirdi.
Hı hı. Buna mı dolduruyorsun?
Doldururduk, bundan getirirdik.
Hı hı. <clears throat> Bizde de vardı bundan bir tane ama benzin dolduruyorduk biz. Yugoslavya'da benzin bulamıyordu ya.
Hmm.
Kuyrukla bekliyor.
Şu ne çiçeği?
Bu lale.
Bildiğimiz lale mi?
Evet. Yalnız renkli.
Şu senin telefonun iyi. Şunlardan birkaç tane resim çek bana gönder. Şunu çek, şunlar, şunlar.
Hı. Ya.
Mahvala.
Tulpen.
<laughs>
Tulp. Van Osmanlı.
Sorry?
Van Türkiye.
Turkije?
Ja, vroeger hè.
Ja, dat klopt. Van oorsprong. Uh, tulpen komen uit Turkije.
Ja. Ja.
Hoe lang is die daar? Eén jaar, twee jaar?
Hı.
Çekti.
Dan moet je nu naar de Kerkhof.
Ja, precies april hè.
Dat is uh, april.
Ja. Nou.
Kerkhof Lisse, die kant op.
Mhm.
Nee.
Ja, ze zijn bijna uitgebloeid.
Nee. Ja, bijna.
Geen reuken? Reuk niet, hè?
Nee, nee, nee.
Deze reuk niet, hè?
Dat is najaar, hè?
Korkma.
Ze bloeien maar heel kort.
Ja, klopt.
Dat is mooi, hè?
Ja.
Kısa süre.
Şunlardan çekti.
Çektim hepsini ben.
Ya bir yakından yakından ayrı ayrı çek. Birkaç tane çek bak.
Nasıl ayrı?
Sen bana sadece şunu şöyle çek, ayrı çek, şunu ayrı çek şöyle.
Fark ederim o.
Senin telefonun güzel çekiyor.
Hmm.
Bunlar geçmiş artık.
Sen şunları çek, onlardan şunu çek, şu ne bileyim ya.
<clears throat> Bunu çektim.
Bak şurada da var.
Hı, bunlar değişik.
Ha, şu çiçeklere de bunları ön şey olarak kullanacağım.
Hı. Görüntü manzara mı?
Evet.
Hı.
Şunlardan da çek. Şu küçüğü de yaklaştır, onu da çek.
Şu şeyi karanfili mi?
Karanfil mi onu ben bilmiyorum. Sen çiçekleri biliyorsun. Biraz zoomla. Şunu da çek, şunları da çek şöyle zoomla.